İkinci Dünya Savaşı sırasında Almanların 6 milyon Yahudi öldürdükleri söylenir. Bazı kayıtlar sadece Atlantik Okyanusu'nu geçerken ölen kara derililerin sayısının 9 milyon olduğunu ve bunların hemen hepsinin Müslüman olduğunu kaydederler. Bazı kayıtlarda bu vardır. İnsanlar Avrupa medeniyetinin, Avrupa-Amerika ortak medeniyetinin 9 milyon Müslümanı hem de köleleştirmek üzere transportasyon sırasında öldürdüğüne hiç dikkat etmez. Yahudilerin tamam öldürülmelerini kim onaylar ama bunun gözden kaçırılması.